Suyunu da açalım.
Günaydın arkadaşlar, günaydın. Yeni bir videomuza hoş geldiniz. Evet, bugün videoma Enes'imle başlıyorum. Ve Enes'im bugün kahvaltısını yapmak için kalktı. Şu anda yüzünü yıkayacak. Bugün onunla başlayayım dedim. Hadi bakalım, bir yıka.
Ha? Görüyor musun?
Oo. Evet, işte Enes'imi görüyorsunuz arkadaşlar. Enes'im pırıl pırıl oldu. Evet.
Hadi anneciğim şöyle. Ha? Şimdi yüzünü yıka bir de.
Yüzüne çarp bakalım bir de. İyi çarp da bir patlat bakalım yüzüne. Yavaşla <laughs> kal.
Hı. Azıcık gel. Ha? Ha? Hadi anne.
O kafasını ne vurursa öyle oluyor.
Yok yok vurmadım onu.
Lan. <laughs> Yavaş. Lan abo iz kulaklarından ağrı. Ağrı.
Evet.
<laughs> Bu bak bakalım. Oo.
Şöyle yap bir denesi. Ha.
Kulaklarından ağrı. Kulaklarının dibinden ağrı. Ha öyle.
Şöyle.
Oh tamam işte öyle. Bir de saçların.
Bir daha çarp son. Hadi yüzünü buraya şöyle yap.
Saçlarını da yap. Dur kız, saçlarını bir tara. Tamam yeter yeter. Kapat onu. Tamam gayrı. Bir de tavlusunu bir adamın. Saçlarını da saçlar, saçlarını da bir tara öyle.
Gel şuraya gel.
Saçına da bir çal.
Hı. Sil önce elini.
Hı. Oo tamam.
Mis gibi oldun, görüyor musun?
Tamam. Evet arkadaşlar, kabak tatlımız burada. Şekere ıslatılmış. Bugün inşallah bunu halledip yiyeceğiz.
Hadi geç. Ben de onu götürürüm Kemal kapağımızı.
Hadi bak.
Sobamızın üstüne koyayım.
Evet. Evet, kahvaltımız hazırlanıyor arkadaşlar.
Ne kadar suyu çıkmış görüyor musun kabağı?
Hmm, hep kendi suyu mu o?
Ve kendi suyu.
Allah Allah.
Vallahi bakın sen ne kadar suyu çıkmış.
Hadi bakalım.
Sobamız da yanmıyor. Sobanın üstünde çay da demledik.
Çayımız da demlenmiş.
Çocuklar da gelsin daha oturalım.
Evet arkadaşlar, bu burada.
Bak hemen suyu çıkmış.
Hmm, bayağı suyu kalmış hanım. Kendi suyu mu bu?
He bir sürüyü de e, ağzı beraber de erimiş şekeri de dökünce suyu da çıkınca ne olacak?
Hmm.
Ben bir de yumurtamızı pişireyim sen.
Yıkadın Enes'im. Hı?
Yarın.
Elini yüzünü yıkadın. Öyle saçlarını bir tarafa bakalım yanına doğru. O yana. Ha, o yana. Hadi. Ha. Oo. Tamam. Tamam gayrı. Ee, ne yaptınız ya?
Ne yapalım vallahi.
Hı? Gamber Çavuş da geldi. Hoş geldin Gamber.
Ne? Hoş bulduk.
Günaydın.
Sana da günaydın.
Gel şuraya otur sen, ben sofra sereceğim şimdi.
Uyandın mı? Ne?
Ne?
Uyandın mı?
Uyandım.
Allah Allah.
Vallahi.
İyi uyudun mu?
İyi uyudum.
İyi, saçlarını taramışsın. Yine ne mi yalattın yoksa saçlarını?
Yo.
Gayrı adam kendine bakıyor.
Artık adam erkek oldu ya. Adam evlenecek gayrı.
Ay kulesi tuttu.
Evet. Şeyden, e, şeyden çıkan geliyor arkadaşlar.
<laughs> Ne
Delikten çıkan geliyor.
Yatak odası değil bari.
İşte yatak odası delikten derler. Delikten yemeğe gören geliyor. Kahvaltının kokusunu alan e, Sevil hazırlasın. Bunlar hazıra konsun. Hümeyra Çavuş.
Anne olmak o kadar kolay değil işte hayatım.
Haz, hazırlandığın kadar var değil mi Hümeyra? Kapıyı da örtseniz diyor aslında. Enes! Ne oldun aslan?
Sen nereden ya baba?
Diyorum oğlum ben bir sürü iş yaptım valla.
Ne yaptın?
Babaannem oraya gittim, sobasını vurdum, kahvaltımı yaptım, kahvaltısını yaptırdım, iğnesini yaptım, çıktım geldim.
İyi.
<sighs> Tamam arkadaşlar.
Günaydınlar olsun de.
Günaydınlar olsun. Dedik ki günaydın olsun diye.
Sabah kahvaltısı yapıyor ya o yüzden.
Kahvaltısını yapalım. Kömür aldık arkadaşlar. Kömürcümüz gelecek biraz sonra. Ee, kömürü alamadık. Şimdi aldık. Kış yarıladık Allah'ın izniyle.
Esas da ne vallahi.
Vallahi yine iyi gitti yani. Evde beş altı kömürümüz vardı. Ondan idare edelim dedik.
Al oğlum.
Bugüne kısmetmiş. Bugüne aldık. İnşallah birazdan gelecek adam tekerini patlatmış kamyonun.
Sana da koyayım mı Enes kömürü?
Geleceğim birazdan dedi. Biraz sonra o gelecek. Abamı alacağız bir biraz sonra da gelen. Abam gitmez. Abamın yattığı yer bayağı bir beton olduğundan soğuk arkadaşlar. Bayağı bir yakıyor. Öyle işte arkadaşlar, bizde olay bu.
Kömür oldu çekeceğim ben mi?
Yani kömür oldu. İşte öyle geçirip gideceğiz.
Öyle.
Tatlı mı lan? Ne? Hmm.
Al oğlum. Sana da ekmek vereyim mi?
Bana da ekmek arası koyacağım.
Yok ya sen çocuk musun sen kendin.
Bana da, bana da koysaydın ekmek arasını.
Sen kendin yiyebilin. Çayınızı katın ben de.
Ekmek arasını ben de yerdim. Severdim kız. Eskiden arkadaşlar hep her şeyi ekmek arası yapardım ben. Vallahi bak makarnayı bile ekmek arası yapardım. Bir çorbadan hariç.
Sen makarna yer miydin de Kemal?
Oğluncuk diyor yok.
Çocukken mi ki acaba?
Yo daha ötün aldı.
Vallahi.
Vallahi ekmek arası yapardım arkadaşlar her şeyi.
Esas ben de ekmeği, makarnayı da ekmeğiyle yerdik. Ama hiç biz yemedik.
Yiyeyim. Ben yiyeyim. Bana bir mantı pişirseniz nasıl severim var ya.
Ha mantı olur canım. Mantı güzel gider.
Böyle yoğurtlu mantı, sarımsaklı, bol. Abo.
Ben de babamın mantısını severim. Babam yaptı.
Babam pişirsin işte Meyra.
Ben sana, ben bir mantı yapsam sana var ya Ömer tırnaklarını yiyeyim diyeceğim ya. Unuttum. Nasıl yapılıyor.
<laughs> Ay. Burgaz'da yaptıydın ya, onu da şey derim daha.
Sen şey, şey etme, çay koymadım sen içme aç.
Orada acayip oldu.
İçim katma.
Bak bak.
İçim de içsin.
Ba He.
Gece kalkıyordum uykudan. Mantı pişiriyordum, Hümeyra'ya kaldırıyordum.
Anne.
Annem.
Koysana çay.
Hümeyra kalk mantı yiyecek diyordum.
Tamam annem gamberin bir su verin de anneciğim.
Bu da kalkıyordu. Ondan sonra tabii ki Sevil bize kızıyordu. Bir de bakıyordum kendisi gelip oturuyordu arkadaşlar.
Geceyle ma mantı yenilir mi?
Bize kızıyordu mantı pişirdiniz diye.
Anne bana niye bu yarımı verdin, burasını kesseydin?
Babam mısır patlatırdı böyle türlü
Çok mu?
Geldi iyi.
türlü.
İçinde yok.
Toz biberli ne baba? Mısır patlatırdın ya. Toz biberinin neydi?
Ha, o da iyi oldu.
Baban iyice çağırdı bakın.
Ne yapalım, evde otura otura bir şeyler bulduk yani Hümeyra'yla. Kah patates gömerdik şeye. Sobaya. Kah mısır patlatırdık.
İyi olurdu ama yemezik gitmezik diyordu ya, toz biberiyle de güzel oluyordu esas acılcana oluyordu.
He.
Şaka yaptım.
Yo annem dur. Dur.
Öyle işte arkadaşlar bize. Bize afiyet olsun. Görüşmek üzere. Bizi taahhütte bizde kalın arkadaşlar.
Görüşmek üzere arkadaşlar.
<clears throat> Kendinize iyi bakın, Allah'a emanet olun.
Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar ne yaptınız? Vallahi ben de bugün spagetti yapmak istedi canım. Bugün de spagetti yapalım.
Bugün mahanne yapıyor.
Menü, menümüzde spagetti makarnası olsun.
Aynen mahanne onun ismi.
Enes ipiden belli istiyordu. Şimdi yine kızar da Enes bana. Yumurtalı makarna pişirmediğin diye.
Yumurtalı seviyor o spadayı.
<laughs> Tostumuz var ya arkadaşlar, sabah kahvaltılık yaptığımız, ondan yapacağım makarnayı. Bakalım bakalım nasıl olacak.
Acılı.
Acılıyla kahvaltılık. Bunu pişmeye bırakalım. Suyumuz kaynamış. Siz ne yaptınız ya canlarım, nasılsınız ya, iyi misiniz? Vallahi bizi soracak olursanız işte biz böyle yemek telaşıyla uğraşıyoruz. Hümeyra acıktım diyor, Enes acıktım diyor.
Aynen.
İş başa düştü. Hümeyra da tabii ki dış sesimiz.
Aynen benim dış sesim her zaman. Artık böyle olma diyor.
Evet, vallahi Hümeyra her şeyi bize attı bakalım. Nasıl olacak?
<laughs> Kamera çekiyorum yani. Neden öyle diyorsun?
Hey canım, sen de olmazsa olmaz yani, kamera çekecek kişi olmayınca olmuyor.
Yani.
Yani öyle deyip de kurtulmayan bu arada da Hümeyra.
Hı. Kaynıyor bak. Suyumuzu önceden koyduydum ben arkadaşlar. Meyra'nın haberi yok gene.
Ben ne diyorum anne diyorum yemek yemeğimi ısıtıyorsun diyorum. Ne örüyorsun diyorum. Adam suyu koymuş.
Yo, yemeğimiz de var. Yemeğimizi de buna boşalttım. Bunu da yarın az bir şey kalmış. Dün yedik. Öyle yani. Neyse.
İyi o zaman piştikten sonra tekrardan bu.
Evet canım, piştikten sonra görüşelim. Evet arkadaşlar, pişti pilav şeyimiz, makarnamız.
Makarnamız pişti.
Spagettimiz pişti. Şöyle şey yapalım.
Üşüdüm ha, soğuk.
Hmm, soğuk bugün. Kış yavrum, Meyra adı üstünde.
Adam gel bağırıyor.
Ama
Felek beni sürdü gurbet eline, burada vefa göremezsin dediler. Felek beni sürdü gurbet eline, burada vefa göremezsin dediler. Sakın düşme dostum hoyrat diline, zamanla sen alışırsın dediler. Sakın düşme dostum hoyrat diline, zamanla sen alışırsın dediler. Bana da bir selam gelmez sıladan, yar ve yardımcımız olsun yaradan. Kimler geldi kimler geçti aradan, bir gün köye kavuşursun dediler. Bana da bir selam gelmez sıladan, yar ve yardımcımız olsun yaradan. Kimler geldi kimler geçti aradan, bir gün köye kavuşursun dediler. Ya sabır çek karaları bağlama, heder edip ciğerimi dağlama. Ya sabır çek karaları bağlama, heder edip ciğerimi dağlama. Bu da gelir bu da geçer ağlama, bir gün eve kavuşursun dediler. Bu da gelir bu da geçer ağlama, bir gün eve kavuşursun dediler. İlk zamanlar saçı başı yolsan da, çiçek gibi sararıp da solsan da. İlk zamanlar saçı başı yolsan da, çiğdem gibi sararıp da solsan da, yürekten ağlayıp yüzün gülse de, gurbet ele alışırsın dediler. Yürekten ağlayıp yüze gülsen de, Gurbet ele alışırsın dediler. Bana da bir selam gelmez sıladan. Yar ve yardımcımız olsun yaradan. Bana da bir selam gelsin sıladan. Yar ve yardımcımız olsun yaradan. Kimler geldi, kimler geçti buradan. Bir gün köye kavuşursun dediler. Kimler geldi, kimler geçti aradan. Bir gün köye kavuşursun dediler. Arkadaşlar bu da benden size gelsin. Olmadı ama olmuş gibi. <laughs> Bunu da yolluyoruz. Sevgiler saygılar bizden arkadaşlar. Herkese selam saygılar.
Evet arkadaşlar, kömürümüz de geldi bu arada. Odunumuz, kömürümüz.
Yaşlığından hiç korkma. Böyle sudan mudan hiç korkma.
Tamam.
Bunun özelliği o. Bu kaya su. Bak yeğenin markasını atsın. Dayını da böyle çek fotoğrafta.
Evet, çekecek zaten.
Çekiyorum.
Sen, ben, sen benim evlatımsın. Hatta internete de at.
Atacağım seni, çekiyorum
Biz
Tamam mı?
ben.
Ne diyeceğim biliyor musun?
YouTube çekiyor ya zaten.
Ne diyeceğim?
Ne diyeceğim?
İç Anadolu'nun diyeceğim büyük, bak bak.
Tamam sen söyle, dur açsın mı sen söyle.
Bak bak. İç Anadolu'nun bölge bayisi Tahsin Akçay diyeceksin. Bütün diyeceksin, kömürlerimizi diyeceksin, garantili kömür. Bak garantili kömür. Her türlü müşteriye hizmet ediyor. Bak altmış, altmış dört yaşındayım. İnsanların evine kadar hizmet ediyor. Kömürcülük. Her türlü hizmet yaparız. on torbada olsun. yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı. Torbaların bolluğuna bak. on yedi, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki.
Evet ablalarım, abilerim, kömürlerimiz geldi, odunlarımız geldi. Annem de zobamızı dolduracak bu arada. İyi, odunlarımız da geldi anne. Hepsi torbalıymış zaten. Odunlar torbalıymış. Bir zaman şuraya hep döktülerdi. Çek çek bitmiyor. Ta akşam oldu odun anne.
Yani. Dışarısı çok soğuk vallahi, beklerken üşüdük.
Vallahi ben dondum ya.
Yarına kadar tuttu.
Anne Bart sana bakıyor. Bart ne yapıyorsun paşam? Barut.
Burada adam gördü mü seviniyor. Şuradan atsaydık ondan hümüş. Onun şeysinden, odunundan bakalım bir.
Odundan ne mi?
Ama e, o var işte.
Açabileceksin ya ama. Aynı kömürün ağzı gibi bağlamışlar onu.
Bu da öyle. Annem açmıyor da.
Oo, açmaz mı ya diyor. <laughs>
Çek gider ki şöyle ufaklarından alalım da car tutsun babamız.
Ha, iyiymiş ama ha odun.
Aynı yaş gibi anam da Meyra.
Yaş gibi mi?
Hmm, çok almayalım. İyi bu tutturur çam ya.
He. Kırayım mı anne ben onları?
Neyler annem?
Onlar öyle yanar mı?
Yana yana.
Barut.
Barut özledi herhalde. Dışarıya çıkmıyor ya.
He, dışarı çıkamıyor iki üç gündür. Dün babamdan ekmek veriyor. Bir şey diyorlar. Kokuyu aldılar ya.
Ben içeride.
Acıkmış. Hadi gidelim. Yemeğimiz de bu arada yarım kaldı.
Soğuk ince o da Meyra. Ben bunu yazın yaptım arkadaşlar, kahvaltılık. Ondan yapacağım makarnamızı. Altını kıstıydım. Kömürümüz geldi ya, yemeğimiz biraz geç kaldı. Kömürü pişirdik aldık. Dur anne. Biraz da salça alalım.
Salçada mı atacaksın?
Hey canım, biraz çatalım. Onun da ayrı, onun da ayrı. Bismillahirrahmanirrahim.
İyi, kömür de geldi, odun da geldi.
He, odun geldi, kömür geldi arkadaşlar. Kışı yarıladık ama olsun.
Bir de onları çekeceğiz daha.
Onlar e, mandıramızı yerleştirecek, çekilecek onlar.
Aynen.
Dur şu makarnamızı şurada dökelim biraz. Bayağı şey etmiş bak hele.
Donmuş, soğumuş.
Olmuş. Hı. Soframızda görüşelim arkadaşlar. Hı.
Oh, makarnalarımız da hazır.
Şimdi hazırladım arkadaşlar.
Ne yapıyorsun Enes?
Ne yapayım burayı?
Ne yapıyorsun Dre?
Enes'imin özel isteği makarna. Yumurtalı istedi ama ben spagetti pişirdim buna. Kabağımızda daha olmamış arkadaşlar ama göstermek istedim. Dağılmamış, hiç erimemiş. Ondan sonra da fırına süreceğim. Biraz daha kaynasın.
Aynen. Nasıl görünüyor buradan var ya.
<laughs> Hadi bakalım Enes başla. Gamber de bugün babaannesinin yanına gitti arkadaşlar, ziyarete gitti. Biz üçümüz kaldık. Ha, dökmeden anneciğim. Tamam, sıcak değil anne, fazla sıcak değil. Bırak onu. Kaşığından al.
Kabağımızın devamı da burada ne anne?
He.
Sobamızı da yaktık bu arada. Şöyle. Bundan sonra da fırına süreceğiz.
Kazan, kazan değiştiriyor. Al da bunu için salata.
Hı? İyi o zaman arkadaşlar, bize afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Bugünlük buraya kadar. Herkes Allah'a emanet olsun. Görüşmek üzere.
Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Hadi bakalım.
Destek veren bilmeyin. Abone olan olmayanlar. Allah razı olsun. Bay bay. Süper like bekliyoruz.